Gamer nokta com nokta tr'den herkese selamlar. Bu videomuzda en iyi beş simülatör oyununu listeledik. İyi seyirler. bir numara Cities Skylines. Belki bir müteahhit olamadınız ya da belediye başkanı. Ama bu sizin hayalinizdeki şehirleri inşa etmenize engel değil. Cities Skylines efsane olmak isteyenlere göre bir oyun. Kendi şehrinizi kurmak ve yönetmek istiyorsanız şimdi kendinizi gösterme zamanı.
Onu da yaptım.
iki numara Euro Truck Simulator iki. Simülasyon oyunlarından bahsedip de Euro Truck Simulator'dan bahsetmezsek olmaz. Şehirler arası seyahatleri seven ya da uzun yol şoförü olmak isteyenlere E T S iki bu deneyimi sağlıyor. Oldukça gerçekçi bir oyun. Trafik kurallarının önemi, gerçek dünya haritalarının olması ve hatta kamyon modellerinin gerçek hayattan alınması eğlencenizi katlıyor. Online sürümünde gerçek oyuncularla aynı anda oynayabiliyorsunuz. Hatta konvoy bile yapabilirsiniz. Ama dikkat edin, kamyonu devirmeyin. Masrafı çok oluyor.
Koş kuzum benim. Koş yavrum benim. Koş.
üç numara Flight Simulator X. Microsoft'un dilden dile dolanan oyunu Flight Simulator X haritalarıyla gündem olmuştu. Oyunda birçok uçak modeli var ve neredeyse tamamıyla gerçekçi kokpit modelleri kullanılmış. Bu oyun da pilot olmak isteyip olamayanlara gelsin.
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
dört numara Car Mechanic Simulator. Birçoğunuzun belki de araba tamir merakı vardır diye düşünüyoruz. Hiç yoksa façalı bir Şahin hayali vardır. Bu oyunda hurdadan araba alıp onu tamir ediyoruz. Boyasından göçüğüne, lastiğinden rot balansından tutun da şanzımanına kadar tamirat yapabiliyorsunuz. Üstelik Türkçe yaması da var. Küçük bir tüyo. Oynarken Cem Karaca'dan Tamirci Çırağı dinleyin.
Seslendi uzaktan, oğlum al takımları.
Bak bu araba var ya bu araba. Biz bu arabaya dokunursak bu araba uçak olur uçak.
Listemizin son oyunu Farming Simulator. Şehrin gürültüsünden, sahteliğinden sıkıldınız mı? Hemen Farming Simulator'ı indirip tarlanıza dalabilirsiniz. Ekinleri hasat ediyor, traktör ve biçer döver kullanıyorsunuz. Sanal da olsa size çiftçi yaşamını vaat eden Farming Simulator tabii ki bu listedeki yerini hak ediyor.
Kurban olduğum ver şu rahmeti. Muhtaç etme beni şu pezevengine.
Peki siz bu oyunlardan kaçını oynadınız? Sizin de simülatör oyunu tavsiyeleriniz varsa lütfen yorumlarda yazın. Yeni listelerden haberdar olmak, çekilişleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.